أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, mezun olduğu Kahramanmaraş Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin mezunlar buluşması kapsamında düzenlenen Pilav Günü'ne katıldı. Buradaki mezunlar ile bir süre sohbet eden Başkan Mahçiçek eski günlerini yad etti. Programda açılış konuşmasını yapan Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, İmam Hatipli olduğu yıllarda çok sıkıntılar çektiğini belirterek bu okuldan mezun olduğu için çok gururlu olduğunu ifade etti.
Sıkıntılı dönemlerden geçtik. Bunları inşallah yeniden toparlarız Allah'ın yardımıyla. Ama İmam Hatipler olarak geçte biz, geçmişte biz çok sıkıntılar çektik. Ben yetmişli yıllarda mezun oldum İmam Hatip'ten. Bizi o vakitler üniversite imtihanlarına almıyorlardı. Ama İmam, İmam Hatipliler mücadeleci Allah'a şükür. Ben hep şöyle derim ya, İmam Hatip'te olmak güzel bir şey. Ben de hep İmam Hatip'te okuduğuma çok mutlu olurum, çok memnun olurum. yetmişli yıllar farklı yıllardı biliyorsunuz. İmam Hatip'te okumamız bizi yanlış yollara, kötü yollara gitmekten engelledi Allah'a şükür. Doğrusu İmam Hatipler bize kültürümüzde, sosyal hayatımızda, aile hayatımızda ve değer yargılarımızda önemli şeyler kattı. Biz o katılan ya da aldığımız değerlerle yanlış yollara, kötü yollara gitmekten kurtulduk Allah'a şükür. Onun için İmam, İmam Hatip'te olmak güzel bir şey. Aslında bu ülke de güzel bir ülke. Gerçekten güzel bir ülke. Bu ülkenin insanları da güzel insanlar. Başka bir toplumda bu güzellikleri göremezsiniz. Son depremde gördük. Bu ülkenin insanları sıkışıklı, sıkıştığı zamanlar hep bir araya gelirler. Bizim böyle bazen öykündüğümüz ya da işte model almak istediğimiz Batı toplumlarında bunları göremezsiniz. Bu özelliklerimizi de inşallah kaybetmeyeceğiz. Ben sizlerle bizleri bir araya getiren değerli yönetici, dernekteki yönetici arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Tahmin ederiz, ümit ederiz ki önümüzdeki senelerde inşallah bir araya geliriz, tekrar bu güzellikleri beraber yaşarız diye temenni ediyorum.